Küçükken annem ve babam bana eski bir masa oyunu almıştı. Kutunun içinde bir de VHS kaset vardı. Oyunun adı Rap Rat'tı. Kutudaki fare maskot garip görünüyordu ama çocuklara yönelik gibi duruyordu. Kaseti oynattığımızda ekrana tuhaf bir kukla çıktı. Koca dişleri, parlak gözleri ve donuk bakışıyla bana bakıyordu. Sesinde garip bir cızırtı vardı. Oyunu oynadıkça görüntüler daha da bozuldu. Arada kısa sahneler girip çıkıyordu. Çürüyen cesetler, boş göz çukurları, çığlık atan insanlar. Annem hemen kaseti çıkardı ve çöpe attı. O gece rüyamda o fareyi gördüm. Dişlerini göstererek yaklaştı ve kulaklarıma fısıldadı. Uyandığımda ter içindeydim ama rahatladım. Ta ki yatağımın kenarında yırtık kutuyu görene kadar. Kaset yoktu ama Rap Rat hala buradaydı.